İşaretler veriyor bizlere. Peki devam edelim şimdi diğer gelişmelerle. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Şekib Avdagiç Habertürk yayınına konuk oldu. O da asgari ücrete ilişkin açıklamalarda bulundu. Gelin kendisinin ağzından dinleyelim.
Üretim, istihdam ve yatırım üçlüsünü de dikkate almak gerekir diye düşünüyorum. Sadece faiz, kur ve enflasyon öncelikleyip üretim, istihdam ve yatırım kısmını kesinlikle ihmal etmeyecek bir hibrit yapıyla yürümemiz gerekiyor. Kararlı ve tutarlı bir süreç önemli. Enflasyonla kur arasındaki ilişkinin hiç kopmaması lazım. Kurdaki düzeltmeyle beraber döviz alım ve satım arasında bankaların şu anda uyguladığı ve kesinlikle bizim üretim üreticiler olarak, sanayiciler olarak, iş dünyası olarak kabul edemediğimiz, etmeyeceğimiz bir bu yüzde altılık, sekizlik makasın mutlaka tekrar yüzde birin altına düşmesi konusunda hızlı ve etkin bir beklentimiz var. Türkiye'de asgari ücret hesaplamasını dolar bazlı yapmak e, kesinlikle Türk iş dünyasının kabul edebileceği bir konu değil. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Türkiye Cumhuriyeti'nde üretim yapıyoruz ve bizim paramız Türk lirası. E, makul olanı, bizim beklentimiz bu altı ayın sonunda TÜFE artışı kadar e, bir artışla e, sürecin tamamlanması, e, büyük şehirlerde yaşayanlara e, ilgili e, ayrı bir skala oluşması lazım.
Evet, İstanbul Ticaret Odası.